Arkadaşlar, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox Spider oynuyoruz. Abi 3 kişi ne yapacağız? Ama şöyle bir şey var. Benim kostümüme bir şey oldu. Ben takım elbiseli noob'tum. Ben hani Slender tarzı sevmiyorum. Takım elbiseyi noob yapıyorum ben genelde. Noob yapıyorum. Şaka mı bu? Oğlum. Abi o da mı çıktı? Hayatımda girdiğim en kötü, en saçma Spider haritası tam senin ben tam. Evet, yeni bir server'a ben. Çünkü çıkmak zorunda kaldım. Bir kişi kalmıştı, o da gitti. Oyna. Bak eğer 0 0 2 4 5 5 kişi. 3 kişiyiz oğlum, şu ağzıma tüküreyim ya. 2 4. Bakın benim kıyafetimi göreceksiniz. Kıyafetim bozulduğu için fotoğraflarda gözükmüyor. Denizde kıyafet olmadığı için gözükmüyor. Deniz diyor ki kanka yüzsüzüz biz diyor. Bak kesin skip vermeyecek. Abi o var lan. Ben niye böyle bir şeyim? Ben böyle bir şey değilim lan. Ana. Ya. Örümcek olmayı çok sevmiyorum ben ya. Ama ya, ne demek 6 kişi? 6 kişi. Abi şaka mısın sen ya? Ben niye böyle bir şeyim? Arkadaşlar bir dakika, ben size kendi profil fotoğrafımı göstereyim. Ah bakın. Bu da yüklenmiyor ki. Heh, bak bak bak. Takım elbisem var. Tamam siyah ama bak. Kollarım yok. Vay oğlum arkadaşlar fark etmişsinizdir herhalde. Lan benim ben ama bu kostümü çok seviyorum be. Ben bu kostümü oynuyorum. Ben Slender tarzını nefret ediyorum yani. Sevmiyorum dedim. Allah belasını versin. Görme. Hayır bu da çok saçma. Dışarıda bir şey görüyorsun. Görmek zorunda mısın? Görme. Hayır gördüysen bana ne? Git söyleme. Değil mi yani mantık? Mantık. Mantık. Abi bunlar merdiveni hala aldınız. Kardeşim ne yapıyorum? Aha direkt tornavida onunla direkt C4'ü patlatıp aşağı inip C4'ü patlatıp şerefsizlik olsun diye de kapıyı kapatalım. Örümcek yoksa burada mı pusuyor? Arkadaşlar. Toksik insan olmayın. Toksik insan olmayın. Bakın şunu yapmayın. Ama ben yapacağım. Canım istiyor. Şunu yapmayın.
Allah enayi. Lan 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 lan. Dedi dedi. Lan salak kız gel lan. Bana geliyor, bana geliyor, bana geliyor. Örümcek olmadı sırada aslında şey yapacağım. Doğayı yok edeceğim. Büyük ihtimalle şu yer altına girmişti. Girmemiş, girmemiş, girmemiş. Yer altına değil, bana girecek birazdan. Hayır, hayır. Hayır, ben tam bir malım. Yemin ederim tam bir malım. Ölüyorum, yardım edin. Mal. Değil, hakikaten tam bir mal. Burada da bir tane Wednesday zanneden birini var. Yalnız kıyafeti böyle, etek maşallah benden daha büyük bir şey. Geri geldim. Heh, bakın kıyafetim gözüküyor bu. Hayır, bana gelme. Bana gelmesi dedi. Deniz dedi ki, kanka ya bunu yap, üstüne siyah bir kıyafet al dedi. Yani kıyafet al, üstüne siyah bir şey koy dedi. Koydum, böyle oldum. Ama kıyafetim var ama yok. Ama Roblox'un kendi kıyafeti, hani şey değil. Robux'lu olan değil. Bildiğin normal kıyafet yok. Roblox hani beleş veriyor ya, beleş. Bakın burada kesin bir şey oluyor. Aa, kötü oldu. Hayır hayır. Buradan çıkması lazım. Bir şey çıksın lan artık. Yani. Gel gel. Arkadaşlar, Deniz'in Gmail'ini veriyorum size şimdi. Nah, veririm 2000. Bu arada şaka yapmıyorum. Gerçekten o. Abla abla abla, Wednesday abla, vallahi abla. Oh, dance dans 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 dans, Allah kahretsin, kafama atlıyor. Oh, dans dans dans, kafama atlı, kafama atlı, kafa kafama atlıyor. Yo. Oğlum gel, getirme lan. Sakın getirme. Abi. O dınız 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 dınız. Kardeşim mavi anahtar bende de mavi. Oğlum adamın yüzüne kapadım lan kapıyı. C4'ü aldım. Bir de aşağı mı koydun ya? Üf. Sıkıntılı mısın kardeşim sen? O enayi. Bak çıkarken hepsini kapatacağım. Yeşil anahtar şu an daha önemli olabilir. Ama ben gene de bunu kullan. C4'ü aldım. Direkt yeşil anahtara gidiyorum. Bir şey yazdı. Ne yazdı? Yarın konuşacak mı? Evet, tamam ya. Tamam. Hayır, örümcek gelme.
Tamam değil ya. Hayır hayır hayır, ekran ekran ekran. Tamam ha. Çöktün oğlum. Çöktün. Aa, geliyor kardeşim, gelme işte, bir sebebi var değil mi bizim kaçma. Oha kör. Vallahi kör. Koyup koyup duruyor onda. Hayır yani boşuna koyuyorsun. Eğer yeşil anahtar almadıysanız var ya. Almışlar ne güzel. Nice. Nice. Levye. Bakayım üstte ne var? Üstte bir şey yok. O zaman şöyle yapıyorum. Ölmem. İnşallah ölmem. Allah kahretsin, Allah kahretsin ya. Allah kahretsin ya. Of ya. Kardeşim yardım ya. Neyse. Çok kötü oynayışın ardından bugün videomuzun burada sonuna gelelim.